Loranam geldi, masal perisim. Ben geldim çocuklar. Hazırsanız uçan halımı seriyorum. Bugün sizinle kocaman yürekli Aslı, birazcık huysuz ama tatlı Mira ve sessiz bilge kedi Mono'nun masalına konuk olacağız. Bakalım bir tutam nezaket kaç kalbi yumuşatırmış. Şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kocaman açın çünkü masal başlıyor. Bir zamanlar uçsuz bucaksız çam ormanlarıyla çevrili, sisli sabahların gül koktuğu eski bir köy varmış. Bu köyde beyaz tahta pencereli, çiçekli bir evde Aslı adında bir kız yaşarmış. Aslı zarif sözleri ve asil huyuyla tanınırmış. Komşuları Aslı geçince yollar bile çiçeklenirmiş dermiş. Bir sabah ormandan gelen tuhaf bir miyav sesiyle uyanmış Aslı. Pencereden bakmış, çimenlerin üzerinde gri tüyleri güneşte parlayan bir kedi duruyormuş. Kuyruğunu usulca oynatıyor ama gözleri konuşuyormuş. Adı Mono'ydu. Kimse nereden geldiğini bilmezmiş ama Mono kimin kalbi nasıl hemen anlarmış.
O gün
Köye yeni bir aile taşınmış. Aslı merakla kapılarını çalmış. Kapıyı Mira açmış. Siyah kıvırcık saçlı, kaşları hafif çatık, sesi bir tütün gibi dağlı bir kız. Aslı elini uzatmış. Ben Aslı, hoş geldiniz. Mira ise omuz silkip içeri dönmüş. Annesi utana sıkıla, kızım biraz huysuzdur demiş. Mono o an Aslı'nın arkasından geçmiş, kuyruğunu Mira'nın bacaklarına dolamış. Ama Mira kıpırdamamış.
Ertesi gün okuldan çıkan Aslı, Mira'yı bir grubun arasında tek başına otururken görmüş. "Gel bizimle oynayabilirsin," demiş Aslı. Mira cevap vermemiş. Ama Mono birden Mira'nın çantasına atlamış. Mira şaşkınlıkla onu kovalamaya başlamış. Aslı da peşinden gitmiş. Mono ikisini ormanın kenarına kadar sürüklemiş ve ormanda kaybolmuşlar. Mira ağacın dibine oturup bağırmaya başlamış. "Nereden çıktı bu kedi? Senin yüzünden kaybolduk." Aslı hiç karşılık vermemiş. Ceketini çıkarıp Mira'ya vermiş. "Sen üşümüş olabilirsin. Kızmak çıkış değil, yoldan sapmaktır." Mono bir dala zıplamış ve miyavlamış. Bir anda rüzgar değişmiş. Akşam üzeri Mira'nın midesi guruldamış. Aslı cebinden son bisküvisini çıkarıp Mira'ya vermiş. Mira alıp bir kenarda yemeye başlamış. Sonra ilk kez fısıldamaya başlamış. "Ben bazen insanlarla nasıl konuşacağımı bilmiyorum." Aslı yanına oturmuş. "Ben de bazen cevap veremiyorum. Ama Mono diyor ki sessizlik bile nazik olabilir." Ertesi gün Mira okulda Elif'in yere düşen kalemini kaldırmış. Ayda'ya da sandviç uzatmış. Mono pencere kenarından izliyormuş. Aslı yanına gelmiş. "Görev tamam mı Mono?" Mono kuyruğunu yürülemiş, sonra pencerenin öteki tarafına geçmiş. Masal burada bitmemiş çünkü nezaket anlatıldığında değil, yapıldığında yaşarmış. İşte gördünüz mü çocuklar? Nazik olmak bazen sihirden bile güçlüymüş. Aslı'nın kalbi büyükmüş. Mira da yavaş yavaş onu anlamaya başlamış. Unutmayın, her birimiz kendi küçük monomuz olabiliriz. Dünyayı daha güzel bir yer yapabiliriz. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayalleriniz hep gerçek olsun.